Üniversitelerimize teşekkür ediyorum davetleri dolayısıyla 9 üniversitemizin oluşturduğu platformun tertip ettiği toplantıda İzmir'le ilgili kanaatlerimi sarih bir şekilde sizlerle paylaşma imkanı buldum. Gerçekten eğer bir şehir tarihin bir aşamasında baş şehir olmuşsa her zaman baş şehirdir. Her zaman merkez şehirdir. Yine eğer bir şehir tarihin bir aşamasında kendi bölgesinin büyük bir ekonomik, kültürel merkezi olmuşsa İzmir gibi, yine o şehir hep önemli bir şehir niteliğini korumuştur. İzmir bu anlamda başkent olmadı geçmişte. Ancak o derece etkili bir şehir oldu ki, işte biraz önce Sayın Valimizin de zikrettiği gibi benim de konuşmamda detaylı bir şekilde sizlerle paylaşmaya çalıştığım gibi daha antik dönemlerden, Büyük İskender'den, Homer'den, Herodot'tan, Roma döneminden başlayarak özellikle de yine konuşmada vurguladığım gibi Çaka Bey ile bizim ufuk şehrimiz haline dönüşmesinin sonrasında yaşadığı büyük dönüşüm ile 16, 18. 19. Yıllar arasında Ege'nin değil sadece Akdeniz'in de Avrasya'nın da en önemli liman şehirlerinden biri haline gelmesiyle Akdeniz kaderini de kendisinde barındırmıştır. Akdeniz'in kaderi nereye seyretmişse İzmir'in kaderi de o yönde seyretmiştir. Hatta yine biraz önce paylaştığım gibi dünya ekonomisinin akışı ne şekilde seyretmişse İzmir'de hem ondan etkilenmiş hem de onun pusulası gibi yön göstermiştir. Onun için İzmir için ufuk şehir, Asya'nın kapısı, penceresi, Akdeniz'in feneri, yön göstericisi, pusulası ifadelerini kullanmıştım. İzmir tekrar tarihteki görkemli yerini almaya hazırlanıyor. Bizim hükümet olarak ve Dışişleri camiası olarak İzmir'i bu sene seçmemizin en önemli sebeplerinden birisi, İzmir'in tarihimizde oynadığı o büyük rol, istiklalimizin tamama ermesinin sağlandığı şehir olması yanında, daha önceki Mardin, Erzurum, Edirne'de yaptığımız toplantılarda bu şehirlerin çevre havzalar üzerindeki önemini yanında birinin Orta Doğu'ya yakınlığı, birinin Kafkaslara, birinin Balkanlara, şimdi de İzmir'in Ege'ye, Akdeniz'e yakınlığı ve ona açılan kapı olması yanında diğer en önemli faktör de tabii Expo çalışması ile ilgili hem yerel yöneticilerimizle bilgi paylaşımında bulunmak hem de bir stratejik planlama yapmakta amacımız. İzmir'i hem Türkiye'nin gündemine hem de dünya gündemine getirmekti. Bu anlamda Sayın Calvet'in de bugün aramızda bulunması Bugün yine biraz önce yolcu ettiğimiz Brezilya Dışişleri Bakanı Sayın Patriota'nın da aramızda bulunması çok anlamlıdır. Ayrıca Sayın tabii Patriota ile paylaşmadık. Her konuda anlaşıyoruz Patriota ile, bir konuda anlaşamıyoruz. O da, onlar da Expo'ya aday, biz de adayız. Şimdi Carl Bildt'i hakem yapsak Avrupalı olarak herhalde bizi destekleyecektir. <laughs> Ama tabii Brezilya ile olan yakın dostluğumuz bu tatlı rekabetten etkilenmeyecek. Brezilya ile hep son yıllarda küresel alanda en fazla birlikte çalıştığımız ülkelerden biridir. Ve böyle bir rekabeti de tatlı bir şekilde yapacağız. Ama inşallah tabii sonunu biz kazanacağız. Ümidimiz o, kararlılığımız o. Çünkü İzmir bunu hak ediyor. İnşallah 2020'de Expo'yu İzmir'e getirdiğimiz zaman İzmir bütün dünya gündemine tekrar gelecek, ağırlığını hissedecek. İzmir'i, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin gücü yükselirken İzmir'i de etki alanı, ekonomik hinterlandı güçlenen ve küresel bir imaj uyandıran bir şehir haline dönüştürmemiz lazım. Aslında biz 2023 vizyonunu hazırlarken her bir şehrimiz içinde ayrı bir vizyon tanımlaması yaptık hükümet olarak. Sayın Başbakanımızın İzmir'e özellikle verdiği önemi hepiniz biliyorsunuz. 35 proje ilan edildi geçen sene. Bu 35 projenin her birisi aslında İzmir'e biçilen bu yeni rolün, yeni konumun bir yansıması. Hızlı trenler, İstanbul, İzmir, Ankara, İzmir, otoyollar, limanlar. İstiyoruz ki İzmir, İpek Yolu'nun son limanı, durağı olma özelliğini bu kez küresel ekonominin kan pompalanan bir istasyonu özelliği olması haline dönüştürür. Hedefimiz bu. Daha önce birçok zorlu yarıştan hep başımıza ak çıktık. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne 2009-2010 dönemi içinde aday olduğumuzda 2004'te bize pek fazla şans vermiyorlardı. Ama 153 oy gibi büyük bir rekorla onu aldık. Yine Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'ne Sayın Çavuşoğlu seçiminde de bir takım zorluklar vardı. Onu da aldık. İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreteri seçiminde de epey zorlu, çetin geçti. Onu da aldık. Birçok uluslararası örgütte, Kimyasal Silahlarla Mücadele Örgütü başkanlığa bir diplomatımızı getirirken yine uğraştık, çalıştık, çabaladık. Bütün dışişleri camiası olarak seferberlik ilan ettik ve aldık.
Şimdi de buradan büyükelçilerimize seslenmek istiyorum. Şu andan itibaren bir seferberlik ilan ediyoruz. Önümüzdeki aylarda gece ve gündüz bulunduğumuz ülkeleri tekrar tekrar kapılarını çalarak, kapılarını da eğer birini bulamazsak bacalarından girerek, bunu da nasıl yapacağınızı siz bilirsiniz. Ama mutlaka karar verici kimse, kimler etkiliyse onlara ulaşacaksınız ve şu ana kadar hala oyları beyan edilmemişse oylarının bizim lehimize beyan edilmesini sağlayacaksınız. Son, bir de bu daha önce birçok örnekten biz biliyoruz. Biliyorsunuz aslında son yarışı son günlerde kaybettik biz İzmir'de. İzmir'in son Expo yarışı. Ve ümitliydik de. Onun için yarışta nefes kesmek yok. Bu öyle bir şey ki ben diplomaside de bunun örneğini veriyorum. Hani kısa mesafe koşucular vardır. Hızlı başlarlar, hızlı bitirmek zorundadırlar. 100 metre koşucusu hızlı bir tempoyla başlar. Maraton koşucusu yavaş tempoyla başlar çünkü uzun bir maratondur. Biz başlarken 100 metre koşucusu gibi başlayacağız. Bitirirken de maraton koşucusu gibi bitireceğiz. Yani durmadan, tempoyu düşürmeden, bunun için diplomasi, ritmik diplomasi diye bir tabir kullanmıştım bundan birkaç sene önce. Her an hareket halinde olan bir diplomasiyi kastetmiştim bununla. Şimdi de seçim günü gecesi son saate, son dakikaya kadar yakın markaj çalışmasını sürdüreceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Başbakanımızın, bizlerin her temasında hiç ihmal etmediğimiz 3 tane şu anda uluslararası girişimimiz var. Daha birçok adaylığımız var ama 3 tanesi önemli. Biri 2015-2016 Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi adaylığı. İnşallah tekrar alacağız. 60 yıl niyet bile edilmemişti Türkiye tarafından. 2004'te 2009-2010'u aldık. 2010 bittiğinde de herkes bekliyordu ki Türkiye bir 20-30 yıl sonrası için bir daha müracaat eder. Aramızda değerlendirdik. Sayın Müsteşarımızın ve hepimizin değerlendirmesi iki tarih vardı. Biri 2019, biri 2020. Biz 2015-2016'yı tercih ettik. Çünkü 5-6 yılda bir bizim bunu alabilecek ülkeler kategorisi içinde kendimizi görüyoruz. Bu kategoride Brezilya gibi, Almanya gibi diğer ülkeler var. Çünkü bu bütün problemler bizimle ilgili. Şimdi bir taraftan bununla ilgili kampanya yürütüyoruz. Bir taraftan Expo İzmir için, 2020 için, bir de tabii olimpiyatlar için yine 2020. Bunlar bütün görüşmelerimizin hiç terk edilmeyen asli unsurları. Ayrıca başka adaylıklar var. Onları da tabii takip ediyoruz. Bunlar küresel nitelikli adaylar. Her günde elhamdülillah bir ülkeden bir destek beyanı geliyor. İzmirli başta Sayın Valimize Yürütme Komitesi Başkanı olarak Büyükelçimize, Dışişlerini temsilen Sayın Murat Sarıca da destek veriyor Büyükelçimize ve diğer bütün İzmir'deki yetkililerimize, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, tabii milletvekillerimize de seslenmek istiyorum. Nihayet ulusal düzeyde biz Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız düzeyinde bu kampanyayı yürüteceğiz ama bir de alanda sizlerin gece ve gündüz bunun takibini yapmanız çok önem taşıyor. Büyükelçilerimizi tabirimi mazur görün ama gerekiyorsa Çin işkencesine tabi tutacak şekilde sürekli arayın. Durumumuz nedir diye sorun. Ben soruyorum ama siz de sorabilirsiniz. Gelelim deyin. Bu önümüzdeki aylar içinde başka işleri biraz ihmal etmeyelim ama onları bir başkasına delege edelim. Ama hepimiz alana koşalım. Alana girelim, tek tek ülkeleri dolaşalım. Onları burada ağırlayalım. Geçen sene Afrikalı Dışişleri Bakanlarını da burada ben özellikle buraya da İzmir'e getirmiştim. Çünkü tanınması gerekiyor İzmir'in, bilinmesi gerekiyor. Bilen, tanıyan İzmir'in birinin İzmir'i sevmemesi mümkün değil. İzmir'in mutfağından tadan birinin etkilenmemesi de mümkün değil. Fakat bunu istim üzerinde sürekli yapmak lazım. Hem yerel alanda sizlerin gayretiyle, dünyanın her yerine yayılan büyükelçilerimizin çabalarıyla ve tabii hükümetimizin ve başbakanımızın yakın takibiyle inşallah bir 9 Eylül zaferi daha kazanırız. Benim buna inancım tam. Aslında bugün buraya da bulunuşumuz, bütün büyükelçilerimizle burada bulunuşumuzun sebebi hikmeti de temelde budur. Onlar da birçok İzmirli büyükelçimiz var. Başta Bakan Yardımcımız Naci Koru, eski müsteşarlarımızdan Ertuğrul Bakan, onlardan İzmir'le ilgili çok şey dinledik. Bütün büyükelçilerimiz dinler. Benim özel kalem müdürüm de İzmirlidir, Ahmet Tuta. Gördüğünüz gibi etrafımız İzmirlilerle çevrilmiş durumda. Zaten biz de kendimizi hep İzmirli olarak addettik. Bu saatten sonra Carl Bildt'i de herhalde Fahri İzmirli ilan ediyoruz. <laughs> Kendisini bilemem ama Gustav var, oğlu, gördünüz bugün her yerde hareketli dolaşıyordu. Basın toplantısında bile kalktı, basını selamladı. Gustav kesinlikle İzmirli oldu. Hatta konuştuk, bir İzmirli annesiyle de konuştu telefonda. İleride bir İzmirli gelin almayı da düşünüyor. Bana söyledi. <laughs> Dolayısıyla onları da Fahri İzmirli olarak görüyoruz. Tekrar önümüzdeki ayların bereketli çalışmalara vesile olmasını, tanıklık etmesini diliyorum. Ve bir kez daha İzmirlilere, bütün yetkililerimize ve onların nezdinde bütün İzmirli hemşehrilerimize, kardeşlerimize buradan seslenmek istiyorum. Dışişleri camiası olarak 24 saat, 7 gün, 365 gün İzmir'in emrindeyiz.
Alana kadar da sonuna kadar bütün dışişleri camiası gece gündüz çalışacak. Bizim bir prensibimiz var. İlk gün söylediğim bakan olduğumda 24 saat yetmiyorsa mazeret yok, 25. saati bulacağız. 7 gün yetmiyorsa 8. günü bulacağız. Ama Expo'yu İzmir'e getireceğiz inşallah. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın Bakanımıza konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Sayın Bakanımız Büyükelçiler Konferansı'na değerli katkılarından dolayı İzmir Valisi Sayın Cahit